Türkiye'nin savunma sanayisi bugünkü gücüne ulaşana kadar birçok unutulmaz ismin gayretiyle şekillendi. Bu isimler zorluklar karşısında yılmayarak önemli başarılara imza attılar. Vecihi Hürkuş'tan Nuri Demirağ'a, Nuri Killigil'den Kirkor Divarcı'ya kadar birçok öncü savunma sanayimizin temel taşlarını döşedi, bu alanda bağımsızlığa giden yolu açtılar. Gelin bu kahramanlar hangi mücadeleleri atlattı, hafızalarımızda nasıl yer edindi birlikte bakalım. Türk havacılığının öncülerinden olan Vecihi Hürkuş'un adı bugün Türk Havacılık ve Uzay Sanayi A Ş tarafından üretilen yeni nesil eğitim uçağına verilmiştir. Türk milletinin hafızasında silinmeyen bir iz bırakan Hürkuş'un Kara ve Deniz Okulu'nda öğretmenlik yaparken en büyük ideali havacılığı millileştirmekti. bin dokuz yüz on dörtte Türk pilotlarının şehit olması onun havacılığa olan ateşini daha da arttırdı. Yaşı küçük olduğu için pilotluk yerine makinistlik mektebine girebilmişti. Görev sırasında geçirdiği uçak kazası pilot olma hayalini gerçekleştirmesine vesile oldu. Yeşilköy Tayyare Mektebi'nde eğitim alarak bin dokuz yüz on altıda ilk uçuşunu yaptı. Milli mücadele sırasında yaptığı keşif uçuşlarıyla ün kazanan Hürkuş, T B M M tarafından üç kez takdirname ile ödüllendirildi ve Kırmızı Şeritli İstiklal Madalyası'na layık görüldü. Yunan uçak enkazlarından Vecihi K altı adlı bir uçak üreten Hürkuş, uçuş sertifikası verecek bir kuruluş olmadığı için kendi uçağını uçurarak on beş dakika havada kalmayı başardı. bin dokuz yüz otuz birde Kadıköy'de kiraladığı bir depoda Türkiye'nin ilk sivil uçağı olan Vecihi K on dördü üretti ve bin dokuz yüz otuz ikide Türk Sivil Tayyare Mektebi'ni kurarak eğitimler vermeye başladı. Türkiye'nin ilk kadın pilotu Bedriye Gökmen onun öğrencilerindendi. Uçak sanayine gönül veren Nuri Demirağ'la yolları kesişti ve Demirağ'dan aldığı destekle Vecihi K on altıyı üretti. Kurtuluş Savaşı zaferle sonuçlandıktan sonra Türkiye'nin kalkınması gerektiğini gören Nuri Demirağ, demiryolu inşasına katkı sağlayarak kısa sürede bin on iki kilometre uzunluğunda demiryolu döşedi. Bu başarısından dolayı ona Demirağ soyadı verildi. Havacılığa da büyük önem veren Demirağ, Türkiye'de özel sektördeki ilk uçak fabrikasını kurdu. İstanbul Yeşilköy'de bin beş yüz dönümlük bir arazi üzerinde Gök Stadyumu adıyla sivil bir havaalanı inşa etti. Beşiktaş'taki fabrikasında Türkiye'nin ilk uçağı N D otuz altı üretildi. bin dokuz yüz otuz altı yılında bu fabrika Türkiye'nin ilk yerli ve milli uçak fabrikası oldu ve N U D otuz altı adlı bir motorlu uçak burada üretildi. Ardından N U D otuz sekiz adlı altı kişilik yolcu uçağı geliştirildi. Uçak üç yüz yirmi beş kilometre hızla uçabiliyor ve üç buçuk saat havada kalabiliyordu. yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz kırk dört tarihinde N U D otuz sekiz İstanbul-Ankara seferine başlayarak Türkiye'nin kendi uçak üretimini başarısını perçinledi. Nuri Demirağ, Türkiye'nin kalkınması için hem demir yollarında hem de havacılık alanında öncü rol oynayan bir isim olarak tarihe adını yazdırdı.
Bakü'yü işgalden kurtardığı için Bakü Fatihi olarak anılan Nuri Killigil Paşa, Türkiye'nin savunma sanayisinin öncülerinden biri oldu. Mekanik alanda edindiği engin bilgilerini Türkiye Cumhuriyeti'nin güçlü bir savunma teknolojisine sahip olması için kullanmaya yöneldi. Nuri Paşa, Türk ordusuna teknolojik açıdan güçlü bir savunma altyapısı kazandırmak amacıyla durmaksızın çalıştı. İlk savunma sanayi fabrikasını Zeytinburnu'nda kurarak savunma sanayine büyük katkılar sağladı. Nuri Killigil'in dünya çapında en büyük başarılarından biri kendi adını verdiği tabancasıdır. Bu tabanca dönemin en iyilerinden biri olarak tescillendi ve adını savunma tarihine altın harfle yazdırdı. on dokuz Eylül bin dokuz yüz altmış iki tarihinde Türk bayrağını taşıyan ve yaklaşık bir metre otuz üç santim boyunda, bir kilo beş yüz gram ağırlığında bir füze İstanbul semalarından fırlatılacaktı. Bu füze, Cumhuriyet tarihinin ilk füzecisi olarak adını tarihe yazdıran Kirkor Divarcı'nın eseriydi. Türkiye'nin bin dokuz yüz altmış iki yılında fırlattığı ilk füzenin adı Marmara bir'di. Bu füze Türkiye'de üretilmiş ilk başarılı füze olup Bandırma Füze Kulübü ile birlikte Kirkor Divarcı'nın öncülüğünde hayata geçirilmişti. Bazı teknik sorunlar yaşansa da Marmara bir gökyüzüne erişen ilk gerçek Türk füzesi olarak tarihe geçti. Kirkor Divarcı ve ekibi daha büyük bir proje üzerinde çalışmaya başladılar. Aktürüs. Bu projede dört metre uzunluğunda ve beş yüz kilogram ağırlığında bir füze ile uzaya ilk kez bir canlı gönderilecekti. Füzenin kapsülüne yerleştirilecek olan farenin hareketleri mikrofilm makinesiyle kaydedilecekti. Planlanan göreve göre roket kapsülü yüz elli kilometreye ulaştığında ana gövdeden ayrılacak ve bir paraşüt yardımıyla fare ile birlikte yavaş yavaş yere inecekti. Ancak Kirkor Divarcı'nın evinde çıkan bir yangın bu umut dolu projelerin tümünü yok etti. Milli SİHA'ların öncü ismi olarak tanınan Özdemir Bayraktar, iki bin beş iki bin dokuz yılları arasında Türk Silahlı Kuvvetleri için geliştirilen ilk insansız hava aracı İHA olan Bayraktar Mini İHA'nın Ar-Ge çalışmalarına liderlik etti. Türkiye'nin ürettiği İHA'lar Azerbaycan'ın Ermenistan'la mücadelesinde büyük bir destek sağladı. Bu başarı sayesinde Özdemir Bayraktar, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından Karabağ Nişanı'na layık görüldü. Özdemir Bayraktar adını Türk savunma sanayisinin unutulmaz isimleri arasına yazdırdı. Türkiye bu hikayeyi tamamlayarak yerli ve milli imkanlarla kendi uçaklarını, insansız hava araçlarını ve helikopterlerini geliştirerek büyük adımlar attı. Her şey istiklal ve istikbalimiz, yani vatan için.